Can.
Dayı sen niye elektrik faturasını istiyorsun her gün? Ben senin videolarını görüyorum.
Ulan ya ben fenomenim göreceksin tabi.
Slayer teşekkür ederim.
Yok ben senin faturanı niye ödeyeceğim kardeşim yani sen niye faturanı gösteriyorsun?
Can Beko. Ben sen kimsin abi?
Ödemiyorum lan senin faturanı. Kimse de atmayacak sana para.
Ne oldu?
<laughs> Nasıl elini konuşuyorsun sen ya?
Kesilsin lan internetin.
Değil mi? Ne kadar terbiyesiz lanlı lunlu konuşuyor tanımadığı insanlar.
Bak karşında bak, karşında bak, karşında var ya bak 60 yaşında adam var, düzgün konuş, atarım seni.
Yani şey terbiye mi kardeşim? Sen şimdi elektrik bir dakika dur dur. Elektrik faturanı sen niye gösteriyorsun video çekip?
Bak karışma, ben istesen öbürünü de göstereyim istersen.
Ödemiyorum kardeşim.
Ha, öyle ha,
E sen ödeme Can.
Tamam benim takipçilerim de ödemiyor.
karışma. Bir saniye, bir saniye. Sen kimsin abi? Kendini bir tanıt. Alo.
Kim,
Alo. Biliyorum ya, troll yapıyor ya. Ben biliyorum ya, troll yapıyor.
kim o ya? Kim o ya arayan? Hemen aradı bilgi veriyor sana.
Biliyorum abi, trollüyor zaten ya. Beni kimse trolleyemez.
Ünal Baba kim o kim?
Beni kimse trolleyemez komiserim. Sen rahat ol. <laughs> Canını yerim. Ben de teşkilatım zaten biliyorsun ya komiserim.
Komiser oluyor. Can.
Onun trollünü yerim.
Ünal Baba sana birini ayarlıyorum Ünal Baba.
Onun var ya trollünü yerim komiserim. <laughs> Sen rahat ol.
Ünal Baba sana bir kız ayarlıyorum kız.
Ben ayarlamana gerek yok. Benim WhatsApp zaten kakılı.
Baba!
<laughs>
Ne iş ya?
Baba geldi baba.
Oo, hoş geldin. Bu mu?
Baba senlik be bu. He?
Takip ediyorum bak. Bak tamam.
Aynur Hanım tanıtır mısınız kendinizi Ünal Baba?
Bak üçünüzü de takip ettim bak. Karşınızda Linçun Çançinçun, kiremitlerin efendisi.
1.62 boyundayım. 1.62 boyundayım. 58 kiloyum.
Sen erkek misin? Erkek misin sen? Sen salatalığı mı kestin? Ne yaptın sen?
Ünal kaç yaşındasın? Çocuk gibi olmayalım lütfen. Biraz büyü, olgun seviyorum bence.
Ben 60 yaşındayım, ne çocuğu ya.
O zaman çocuk gibi davranma.
Sen niye kestin? Bir dakika, oğlan niye kestin sen? Salatalığı niye kestin sen?
Çocuk gibi davranma o zaman.
O canımı sıkıyor.
Eğlence platformu. Çocuk gibi davranma.
Bir dakika cevap ver. Benim bak canımı sıkma, bak soru sorun cevap isterim bak. Salatalığı niye kestin?
Helikopter geliyor ya.
Bunu tartışırım ben. Yo salatalığı niye kestin? O canım şeyini niye kıydın sen? Sen niye biliyorsun?
Abi şimdi kesmesi lazım yani işi gereği.
Bak Ünal, ama ben basıyorum.
Yo.
Anladın mı canım?
Benden izin almadan kesemez onu. Ha.
Niye abi ya?
Kesemez. Benden izin alacak.
Erkek ya Can nereden buldun? Bununla mı tanıştırırsın?
Ha.
Erkek kalması dönüp bak.
Akbaba, Behzatçı Akbaba.
Bak.
Ünal Baba'ya saygısızlık
Aynur musun? Mehmet misin? Ali misin? Mustafa mısın? Bak ismin Aynur, kendini erkeksin.
Sen niye söylemez misin ben?
Niye kesin? Bana cevap ver.
Niye kullanıyorsun sen?
Salatalığı niye kesin? Bana bak.
Niye kesiyor lan?
Ay yok ben keser miyim?
Bak.
Sana bıraktım Ünal. Duruyor canım merak etme.
Yo ben ne bırakacağım lan sen?
Dur Ünal Baba'yla ben olacağım. Aa dur dur. Bir dakika Ünal Baba'yla ben.
Neye bırakın lan?
Kabul edin.
Senin için bıraktım Ünal.
Lan git. Başlatma bak.
Ünal Baba bunlar ne ya?
Ya.
Bu yeni türedi bunlar ya. Böyle bir şey var mı ya?
Vallahi billahi. Bu modellerle uğraşıyoruz her gün ya.
Ben ne yapacağım bu erkekler?
Miraç haklısın. Miraç hiçbir şey elleme bu arada.
Can Can.
Uğraşma şu an.
Seni takip
Ha.
Hani ki hangi birini
ettim bak Can.
Ünal Baba beni mi takip ettin?
susturacaksın? Hangi biriyle uğraşacağım?
Seni takip ettim bak.
Boş verin.
Koskoca starı takip ettim sen.
Baba faturanı ödeyemem ama ha söyleyeyim bana fatura atma yani. Elektrik fatura.
Ya Allah sen benim videoyu izlemişsin demek ki.
Nasıl arkadaşlar?
Abi bana elektrik faturanı atma rica ediyorum.
Oo.
Aramız açılmasın.
Tamam olur.
Tamam eyvallah.
Kime geldi o hediyeler ya? Hadi arkadaşlar Yusuf. Benim krallar yaptırın bana.
Akbaba.
Arkadaşlar yayını çift tıklayıp beğenir misiniz?
Adım bana arkadaşlar.
Rica etsem.
Akbaba.
O tatlı parmaklarınızı benim için yorabilir misiniz?
Adım bakın arkadaşlar.
Ya Çağla sen de iyice paracı oldun ha.
Yaptırın bakın.
Yani beğenin beğenin deyip duruyorsun. Devamlı
Diyebilirim.
Adım bakın.
Sana ne?
paraya çekiyorsun devamlı olayı yani.
Aynur seni de takip ettim canım.
Ben seni takip etmiyorum Ünal.
Etmezsen hadi lan oradan.
Akbaba takip et lan. Takip et lan ha Ünal abime.
Etmiyormuş. Karşında koskoca star var. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Ama ben ilk defa görüyorum bu star neymiş? Sen
YouTube'a Ünal Baba yaz görürsün canım.
Ünal Baba gör bakayım starı gör. Neyin star oldu?
Benim ses müziğim bile var. Müzik listem bile var. Sen ne diyorsun? Isabella Ünal Baba yaz bakayım.
Arkadaşlar farklı kültürler.
Sen ne diyorsun sen Aynur? Karşında star var bu.
Çağla ne diyorsun yani sen şimdi dalga mı geçiyorsun?
Sen nereden biliyorsun?
Hayırdır yani Aynur.
Evet.
Sen Belkıs'ı biliyor musun?
Yani sen şu anda
Çağ,
Twitch yayıncısı.
Evet.
starla yayın yapıyorsun tamam?
Tamam. Onun bir repliği bu söylediğim.
Tamam yani şimdi burada niye söyledin onu?
Evet. Arkadaşlar adın ya.
Chat'imde konuşuyorum.
Benim chat.
Yani sen çok kültürlüsün hani biz kültürsüz müyüz yani onu mu demek istedin yani?
5000 kişi vallahi bakıyorsunuz.
Öyle bir şey demedim.
5000 kişi izliyor.
Yarası olan gocunur Can.
Eyvallah.
Adım bak.
Beyler hediye puanı geldi hadi.
pardon.
Çabuk seri.
Hangi çağda yaşıyorsun?
Adım bak arkadaşlar.
Ya oğlum Ünal Baba'yla saygılı konuş Akbaba benim canımı sıkma ya.
Arkadaşlar bak canınızı yerim sizin bak. Doğru durun oğlum bak.
Ünal Baba bugün menüde ne var ya yemek?
Oo patron.
Bir o değil, bunun yanında yaş dayanıyor.
Patron. E, Can sen
Yemekte ne yedin Ünal Baba?
Nasıl arkadaşlar?
İstanbullu musun sen Can? Gül Karademir.
Abi ben Hindistan'da yaşıyorum.
Bassanıza lan ya.
yaşıyorum.
Selam. Hadi arkadaşlar benim ekip adım 10.000 kişi oldu kadın bana.
Yenilirsem kapatacağım yayını.
Selam olsun.
Aleykümselam. Ben de Konya. Hadi arkadaşlar hadi ya.
Ajdar ne kardeşim ya? Ne Ajdar'ı ya? Ajdar'la uğraşamam ben.
Hadi arkadaşlar benim.
Lan şu hedefi tamamlayın lan. Abi ulaşamıyoruz ha hiçbir yere.
Hadi arkadaşlar ulaşılmadı.
Can ulaşamadın mı?
Vallahi.
Ben bile ulaşamıyorum artık.
Arkadaşlar şu puanı bir geçelim ya.
Sen ulaşamadıysan kimse ulaşamaz.
Oğlum boş boş izleyip durmayın lan.
Arkadaşlar adınla
Can niye insanlardan para
Hediye atın lan.
lan oğlum adın lan dana gibi bakmayın atın lan
istiyorsun? Bırak atmasınlar.
Bir dakika şu Çağla'yı tutturmam lazım.
bir şeyler adın oğlum.
Ne yapayım ya?
Ya benim hep
<laughs>
Hayal et.
ne böyle ya? Arkadaşlar adın ne?
Dayanamadı.
Yok yok. Aa.
Ünal Usta sen nerede yaşıyorsun ya?
Oğlum atın sen de lan ne bakarsın dana gibi lan adın lan.
Lan bu nasıl bir ortam ya?
Çok iyi.
Çok kötü bir
<laughs> Ben de onu sorguluyorum.
Lan oğlum adın lan atıyorum lan bir şeyler adın lan.
Sen beni hiç böyle ortamlara sokuyorsun ya, helal olsun.
Ya Akbaba sus konuşma benden muhatap olma kardeşim.
Benim krallar nerede ya? Dur ben bir istek atayım da şuradan.
Vallahi şöyle ortamlara sokuyorsun beni.
Çok kötü bir ortam ya.
Arkadaşlar beni